Bayağı sarıyor. Abi bir izleyicimiz bir edit yapmış. Benim hoşuma gitti.
Cansın abim.
Bence bir birlikte izledim. Birazcık izledim. Şuraya kadar falan izledim. Kendimi gördüm. Ne olduğunu görmek için bir bakalım derim.
Hey, bak Allah aşkına sinyal vermeden puh, bir teybi kurcalayalım bakalım hadi neler var neler yok. Dağlarına dargınım, yollarına yorum. Tam bir musiki, en sevdiğim şarkı.
Sensizlik bana zulüm, kalbimde açan gülüm, yar gelmezse gelsin ölüm.
Acayip E T S süresim geldi senin yüzünden.
Gel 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 gel.
Birazdan silah buluruz. Silahsız olmayız.
Gel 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 gel. Şey gibiyim, yani köy otobüsü gibiyim. Köye gidiyorum.
Kendi sesimi dinliyorum şu anda.
<laughs>
Haydi dokuz arabası kalkıyor. İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim. Kalkıyor.
Gel gel.
Suat, ben ücretleri toplamak için yan tarafına otururum.
Aynen abi, ücretleri alalım. Ücret.
Genelde o işi
Oğlum yardım et bakayım, tut amcanın şeyini. Tut arabasını. Kaptan ağır ağır biniyor, bir dakika. Tamamdır kaptan, devam et.
ya sağda oturan yapar.
Aa, silahım var. İbrahim sağdaki ne?
Abi ücret vermeden kaçanlar var.
Ücret vermeden kaçanlar.
Sağ koltuğa geçebiliriz. Sola, ben sola geçeyim. Ben sola geçeyim. Tekere vurabiliriz. Bir şey yapabiliriz. Sabit durmaya çalışıyorum. Aha helal.
Ee, ateş ederken planöre dikkat et. Hadi ona
Helal helal be İbrahim.
Abi neyim ben de ya? Ya ben de Allah Allah. Arkadaşlar neyim ben böyle ya? Kendimi övmeyeyim de yani hani
Bir şey yapabiliriz. Sabit dur.
bir teker alındı bak.
dikkat et. Hadi ona.
Helal helal be İbrahim.
Tak, ikinci teker de alındı.
Harikasın kardeşim ya.
Aa bu adam az önce.
Ah be.
Bekle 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 Suat bekle.
Al,
Kaçak yolcu
İnfo verecek.
al ondan da al.
aldı.
Ondan da ücret al.
Devam devam.
Ondan da al.
Tamam.
Devam devam.
Ücretleri görelim beyler.
Abi. Hocam sizin nereye acaba?
<laughs>
Karaçayköy.
Onun da ücretini alalım.
Tamam, tamamdır hocam.
Zorla zorla adama <laughs> şey yapıyorsun.
Yolcu. Yolcu topluyoruz yolcu.
Boynu bükük duruyor baksana. Boynu bükük.
Hadi şuradan bir Karaçay köyü al.
Yolcu topluyoruz. Abi yazık ya adam.
Adamı zorla rakip firmadan müşteri aldı.
Ya şöyle var ya, şöyle adama çok nadir denk gelirsin yani adam
Yok.
benim gibi bir adama denk geliyor ya yani.
Sizin bura mı hocam? Buraymış zaten.
Adam adam kendi köyüne gidecekti bir anda bizim köye
Şu
E, indirelim şu arabaya
götürdük
sağdaki evde bırak
binelim.
zorla adamı.
beni dedi.
Bu adamla beni baş başa bıraktınız şimdi.
Adamı çekti çileye bak ya.
Ne yapabilir Suat yani?
Böyle.
Ew. Ey yavrum benim.
Yolcu olarak kaldı o.
<laughs>
Adam orada yolcu olarak kaldı.
Yolcu kavgası.
Gaziantep'te gece yarısı Mobese kameraları kayıtta. Dikkatli bakınca görüntülerde inanılmaz bir kavga göze çarpıyor.
Kadroya bak. Berkay, Mehmet abi.
Mobese kamerasına saniye saniye yansıyan kavgada beş altı kişilik bir grup önce aralarında tartışmaya başlıyor.
Bir de ben varım.
Ardından bu tartışma meydan kavgasına dönüşüyor.
<laughs> Adamın kafasında tam teneke var ya böyle tam net yani.
Her köşede biri birine saldırıyor.
Berkay ittirerek adam ittiriyor.
Kavga şoförlerin arabalarına binmesiyle dağıldı. Fakat yaşananlar saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdığından zanlıların eşkalleri ve araçlarının plakaları tespit edildi ve sonrasında da yakalandılar.
Bunu hatırlıyorum ya. Ne ittirdiydik bu adama. Şuna bakar mısın? Benim acımasızlığa bak. <laughs> Beğendim. Beğenimi bıraktım çıktım abi. Hoşuma gitti.